Alel vehhab, elhamdülillahi rabbil alemin. Sallallahu teala ala seyyidil murselin Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allah ya Ali ya Azim ya Halim ya Alim ya Hakim. La ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyake fa'fu anna ve afina ve teqabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Allahümme ec'alna nebiyyena Muhammeden sallallahu teala aleyhi ve sellem ma huve ehluh.
Amin.
Allahümme ec'alna ashab-ı Resulillahi sallallahu teala aleyhi ve sellem hayral ceza.
Amin.
Allahümme ec'alna şuyukhana hayral ceza.
Amin.
Hususan şeyhuna ve ruhu ruhuna ve hadina ilallah el-hac Ali el-Hayder el-Akhsavi. Hazret şeyhuna ve ruhu ruhuna ve hadi ilallah el-hac Mahmud el-Ofi kaddesa esrarahumul aliyye.
Amin.
Allahümme ec'alna şeyhana ve seyyidena Şeyh Hasan Efendi Ra'sel Erba'in. Allahümme ya Rabbi ezzil sevâbehu, Allahümme ekrim mekamı, Allahümme erfa' derecetehü, Allahümme la tahrimna ecrahu, Allahümme la teftinna ba'dehu, Allahümme nevvir merkadehu, Allahümme attır meş'arahu ya Rabbel âlemin. Okumuş olan Yasin Şerifleri, Süre-i Şerife-i Fazl-ı Kerim'le kabul-i karine eyleyip hasıl olan cümle ve lemdad hace-i kâinat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala Efendimizin aziz, latif, şerif, ruh saadetlerine saniyen huzurlarında bulunduğumuz Ya Rabbel Alemin Şeyh Hasan Efendi Rasel Erba'in Hazretlerinin Ya Rabbel Alemin ve Ya Hayrun Nasirin ruh şerifine hediye eyledik. Şu saatte vasıl eyle.
Amin.
Ruhaniyetlerini haberdar eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Hayrun Nasirin. Söz verdik kullarına şu mübarek gecede, Berat gecesinde şu mübarek yüce velinin dostunun hürmetine Ya Rabbel Alemin ve Ya Hayrun Nasirin ve Ya Hayrul Fatihin. Talebelerin Ya Rabbi erzakı için, iaşesi için, yemekleri için, aşevine, hayder aşevine yardım edenlere yardım eyle Ya Rabbi.
Amin.
Zerre kadar yardım etmiş olanlara sana. Ya Rabbi Uhud dağları kadar mükafatlar ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi bu garip zamanda Kur'an ilmiyle uğraşan, gece teheccüdlere kalkan, e, Ya Rabbel Alem şeriatı, tarikatı ve hakikati ve marifeti yaşatmak için e, ibadetle, taatla cehd eden, gayret eden, sabır sıbyan yavrularımıza, erkek kız talebelerimize Ya Rabbi yardım edenlere, onların erzakı için, onların Ya Rabbel Alemin yemeklerinin temini için e, yardım edenlerin Ya Rabbi dünya ve ahirette ne hayırlı muratları varsa ihsan eyle.
Amin.
Umduklarına nail eyle, kovduklarından emin eyle.
Amin. Amin.
Her birerlerinin zürriyetlerini salihin, salihata ilhak eyle. Ya Rabbi onların da bizim de yavrularımızı, torunlarımızı ve Ya Rabbi bizden gelecek bütün nesillerin Ya Rabbi iki cihanda aziz eyle, gönülleri mesrur eyle, Kur'an ehli eyle, zikir ehli eyle, yardımların berekatıyla Ya Rabbi dünya ve ahiret bela gösterme Ya Rabbi, azap gösterme Ya Rabbi, gazabını söndür Ya Rabbi, onlara karşı Ya Rabbi sen fazlınla, lütfunla muamele eyle.
Amin. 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 Amin.
Kurban olduğum sana Allah'ım Ya Rabbel Alemin.